Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere Ankara Execute'den bahsedeceğim. İlk başta burada hizmet durumu var. Şu anlık grafik tasarım ve motion effects yapıyorlar. Modellemeyi yapmıyorlarmış artık. Kısımda devamlı müşterileri var. Referansları uzuyor da uzuyor. 2021'den beri de yapıyorlarmış ayrıca da. Bunlar da onların referansı. Müşteri yorumlarını da görüyorsunuz full yıldızlı. Kısımda ise örnek çalışmalarını görebilirsiniz. Yani A'dan Z'ye her şey var burada. O zaman videomuza geçelim.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce MTA'yı nasıl indireceğinizi göstereceğim size. Açıklama kısmında Inception Roleplay sitesini vereceğim size. Girdiğinizde siteye böyle bir ekran gelecek. Biraz aşağı kaydırın. Burada GTA San Andreas ve MTA San Andreas var. İlk önce GTA San Andreas'ı, sonra da MTA San Andreas'ı indirin. Kurulumu zaten basit. Sadece MTA'da GTA'nın kurulu olduğu dosyayı seç. MTA'ya girdiğinizde sunucu tarayıcısı var. Buna tıklayıp arama yerine Inception yazdığınızda Inception Roleplay çıkıyor zaten. Üstüne de çift tıkladığınızda girersiniz. Girdiğinizde böyle bir ekran var. Buradan kayıt ola basıyorsunuz. Buradan bilgilerinizi giriyorsunuz. Örneğin ben girdim. Buradan kayıt ola basıyorum. Kayıt olduktan sonra böyle bir ekran geliyor. Buradan promo kodu yerine büyük harflerle Burak Ceylan yazıyorsunuz. Kodu kullan diyorsunuz. Bu şekilde de bir sıfır önden başlıyorsunuz. Burada da karakter adınız, yaşınız vesaire girebilirsiniz.
Arkadaşlar selam, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Inception'dayız. Inception'da da bir serimiz vardı biliyorsunuz. Şu an 4. bölümdeyiz. Bayağıdır da çekmiyorduk Inception'da bölüm. Şu an saat daha 5. Ona rağmen 114 kişi şu an sunucu. Şimdi bugün bir birliğe falan katılmayı düşünüyorum hatta şu an. Ben adama seslenecektim, adam bana seslendi. Ne kadar diyeyim. Param yok da. 71 ya bir geçen 30 bini gördüm. Ayrıca da bu arabayı satmayı düşünüyorum, hatta ilan vereceğim şimdi.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuksun ya.
Oğlum aracı gönder desek. O zaman yapacak bir şey yok. 1200 lira girdi mesela adam yüzünden. Dost aile arıyorum da yardımcı olabilir misin? Bana fark etmez. Ne olursa katılırız. Önceliğim mafyadır ama. Beni aldırabilirsen sevinirim. Ben de tek takılıyorum dedi. <laughs> Oğlum ne yaptınız? Ben de yani tek takıldığım için mafya bilmem. O şirket de olur. Atla dedi. Takip etsem. Yolda bırakmak arabayı da.
Kapattılar mı acaba? Allah Allah. <laughs> Girmeseydim iyiymiş ya. Royal Office burası. İzinsiz giremeyiz herhalde. Aynen. Bize yaslanalım şuraya bakalım. Açmıyorlar. Normaldir. Vereyim numaramı 89. Ben de seni kaydedeyim. 398 39 57'ymiş. 398 39 57. Yine de şöyle yapalım. Alex diyelim şimdilik şey tanışırız sonra ya. Ben de arabayı satıyorum. Para lazım diye. Motor ne kadar ki? Aslında motoru da alırım bu arada, düşünüyordum motoru. Hızlı yani. 40.000. Aracı ve üstüne 10.000 dolara vereyim olur mu? 35.000 dediysen 5.000 vereyim. Vereyim olur mu? 30.000 dolara bırakacaktım arabayı da. Aracı deneyebilir miyim? Tabi.
Bak benim ilk siparişimde bana zorluk çıkarttırtma.
Al abi lütfen, istemiyorum. Tam pizza getir bana.
Lan bu pizza yarı bana. Ne yapacaksın lan tam pizzayı sen? Yüzünü açtım pizzayı, bir promosyon ol anlamı.
<laughs> Çok
Seni
Yemedi sik.
iyi. Kontak üstünde. Arkadaşıma sormam gerek. Onun ortak motorumuz. Diğer dışında demek ki. Teşekkür ederim dostum. Adın neydi bu arada? Bu arada. Şimdi oraya Alex yazdım diye. Bu arada Inception'a da kar modu gelmiş, görüyorsunuz etraf böyle. Slash snow yazarak da kar yağışını başlatabilirsiniz bu şekilde. Winter moduyla da kapatabilirsiniz etraftaki yerlere.
Alex X derler genellikle. Senin Andrea Ranger. Fransa'dan yeni geldim. Fransa'dan yeni geldim. Ben de Vice'den geldim. Karşılık verir. Karşılık verir. Benim de. O zaman videomuzu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer bölümleri kaçırmamak için takip etmeyi unutmayın. Inception'da bayağı bir video gelecek. O zaman görüşmek üzere ve bay bay.